on beş farklı alanda çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Yine Taşlıgeçit'teki gibi orta çağdan başlayan ama Orta Demir Çağ'a kadar şu an için yapmış olduğumuz çalışmalarda Orta Demir Çağ tabakalarına kadar indik. Ve bizi bugün mutlu eden bir haber de arkadaşlar, bir güzel bir e, Grek sikkesi e, ve Ee, az önce onu inceliyorduk. Birazdan hocamız da detaylarını verir. Ee, burada özellikle sikkede yapmış olduğumuz incelemelerde e, Hermes'in asası, Kerykeion dediğimiz bir asa, Kerikeion'u anlatan, yani barış simgeleyen, aslında Hermes'in barış simgeleyen asası. Kerikeion'la beraber sikkenin hemen arka yüzünde betimlendi. Bu da bizim için önemli bir buluntu.
Tahtaköprü Barajı kurtarma kazıları kapsamında çalışmalar yürüttüğümüz diğer bir e, höyük. E, boyut olarak e, bölgedeki e, orta boyutlu höyük yerleşmelerinden biri. Höyükler binlerce yıllık yerleşim katmanlarının üst üste birikintileriyle oluşan arkeolojik alanlar. Çalışmalarımızda Orta Çağ'dan başlayarak şu anda yedinci yerleşim e, tabakasındayız ve Orta Demir Çağı'na kadar kesintisiz bir yerleşim e, tespit ettik. Ancak yüzey bulguları buradaki yerleşimlerin e, geç Kalkolitik çağa kadar en az e, tarihlendiğine işaret etmekte ki bu da e, günümüzden yaklaşık beş bin beş yüz yıl önceye kadar e, uzanıyor. Ama bundan daha eski tabi tabakalarda olup olmadığını ilerleyen kazı süreci ortaya